yirmi Eylül Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ee, ayın Yengeç Burcu'ndaki seyri hala devam ediyor. Ee, bugün saat on sekiz elli altıya kadar da e, ayın Yengeç Burcu'ndaki seyir enerjisinde olacağız. Sonrasında e, ay boşluğa girecek. E, ama güne biz ayın Yengeç Burcu'ndaki seyriyle merhaba diyoruz ve e, günün ilk yarısındaki enerji Ay Neptün arasındaki olumlu görünüm. Şimdi Ay Neptün arasındaki üçgen açı, yani olumlu görünüm e, aslında e, bir kere korumacı e, yanımızın e, çok güçlü çalışacak olduğunu e, anlatırken e, şuna dikkat etmemiz de gerektiğini gösterecek. Aslında artısı da var. Yani geçmiş tecrübelerden ders alarak da bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuzu gösteriyor ama aldığımız kararlarda büyük ölçüde biraz daha geçmişin izlerinin olacak olduğunu da gösteren bir enerji. Ee, bununla beraber derin duygular içerisinde olabiliriz. Ruhsal, spiritüel çalışmalar yapmak adına e, çok güzel bir zaman dilimi olacak. İşte dua, olumlama, namaz, zikir, meditasyon gibi e, çalışmalar yapmak isteyenleriniz varsa e, günün ilk yarısındaki enerjiyi bu anlamda çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor. E, ruhsal ve sezgisel yanımız çok fazla çalışıyor olacak. Etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlara maddi ya da manevi anlamda yardım etmek, destek sağlamak, şifa ve şifalandırma çalışmaları içerisinde olabilecek olduğumuz gibi sanat ve yaratıcılık gerektiren konularda e, ilgilenenleriniz ya da bu alanda e, kariyer sahibi olanlarınız adına da bu görünüm oldukça o yaratıcılığınızı ortaya koyabilecek olduğunuz enerjilerin de aktif olacak olduğu bir zaman dilimi içerisinde olunacağını da gösteriyor aslında. Ee, aynı zamanda dini, e, felsefi e, konularla ilgilenmek adına da gene Ay Neptün arasındaki bu olumlu görünümü çok rahat kullanabiliriz. Akışta kal, enerjiyi çok fazla zorlama. Zaten olacak olan senin adına hayırlı bir şekilde olacak ve bunun hayatına olumlu bir şekilde yansımasına izin ver diyen bir görünüm olduğu için günün ilk yarısındaki enerji bu anlamda rahat. Öğleden sonra biraz enerji ger- e, sertleşecek. Çünkü Ay Plüto karşıtlığının devreye girmesiyle beraber e, bir kere daha agresif bir enerjide olacak olduğumuz gibi E, duygusal anlamda da kendi içimizde de çelişecek olduğumuz temalar çalışabilir. Kıskançlık, kıskançlık, gerginlik, agresyon, çatışma ve ego çatışmalarına düşebilecek, ego çekişmeleri ya da çatışmalarına düşebilecek olduğumuz temaların çalışacak olmasından dolayı her e, türlü hayat alanımızla ilgili, bu iş olur, kariyer olur, sosyal hayatınız olur, arkadaşlarınız olur, dikkatli olmamız gerektiğini, her türlü gerginlikten uzak durmamız gereken de temaların çalışacak olmasından dolayı bir tık daha dikkatli olmamız gerektiğini anlatıyor. Bakın bu görünüm Kaybetmekten hoşlanmamak ve reddedilmeyi kabul etmeme enerjisi olduğu için e, o yüzden hani o agresyonun e, sağlayacak olduğu e, yanlış yaklaşımlardan dolayı yaşanabilecek olumsuzluklara karşı da açık olabilecek olduğumuz temaların çalışacağını anlatıyor. E, kırılabiliriz, kırgınlıklar olabilir ama bu kırgınlıkları biraz daha içsel anlamda e, şifalandırmak, kabule geçmek e, daha doğru çalışacaktır. Bunu dışa agresif bir enerjide e, göstermenin çok da doğru olacak olduğunu düşünmüyorum. Biraz karamsarlık e, ve depresif bir enerjide e, kalabiliriz. Duygularımızın çok kolay açığa çıkmayacak olduğu, burada baskılamak, manipüle etme durumu var ama e, karşı tarafı manipüle edecek olduğumuz o enerjilerden de e, uzak durmaya özen göstermeliyiz. Özellikle iş ve kariyer hayatınızda e, çekişmelere ve yaşanabilecek gergin e, agresyon atmosferleri, atmosferine karşı da daha sükunetli, daha sakin davranmaya özen gösterelim lütfen. Daha sonra akşam saatlerine doğru Ay Güneş arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. E, bu da aslında o Ay Plüto karşıtlığının yaşandığı günün ikinci dilimindeki enerjiyi düzeltmek, daha dengeye gelmek adına kullanabilecek olduğumuzu gösteriyor. İşte mesela e, gün içerisinde kırdığınız, döktüğünüz durumlar, ilişkiler, e, süreçler varsa bunları derlemek, toplamak, dengeye getirmek adına bu enerjiyi çok rahat kullanabiliriz. Dengede olma enerjisi zaten. İşte harekete geçmek istediğimiz konular varsa, iletişim kurmak istediğimiz, görüşme içerisinde olmak istediğimiz e, kişiler, durumlar, konular varsa bunlarla ilgili de aksiyon alabilecek olduğumuzu anlatan bir görünüm olacak. on sekiz elli altıya kadar ne yaparsanız yapın. Çünkü on sekiz elli altıdan saat yirmi üç otuz yediye kadar ay boşlukta ve Yengeç burcunda ilerliyor olacak. Bu da e, ister istemez tabii ki biraz belirsizlik enerjisini aktif edecek olduğu için biraz kararsızlık, belirsizlik, yönsüzlük temaları çalışabilir. O yüzden çok radikal kararlar almamaya özen gösterin. Ve günün temasında haftaya da damgasını vuracak olan görünümlerden biri de Venüs, Uranüs arasındaki e, şey olumlu görünüm, e, üçgen açı. E, Venüs Uranüs arasındaki bu görünüm biraz hayattan tat alabilecek olduğumuz enerjileri e, çalıştırırken ilişkiler anlamında desteklendiğimiz, e, ilişkilerde evet farklı olanı yaşamak isteyeceğiz. E, ama o farklı olanı yaşarken de E, gerçekten e, uyum, dengeyi de yakalayabilecek olduğumuzu anlatıyor. Şimdi bakın, e, Merkür Retrosu evet yeni bir ilişkiye başlamak için uygun bir zaman diliminde değiliz ama Venüs-Uranüs arasındaki bu görünüm ani beklenmedik tanışmaların getirecek olduğu aşk ve ilişki hikayelerinde açık olmamız gerektiğini anlatıyor. Yani siz bu süreçte hiç ummadığınız bir yerde, hiç ummadığınız biriyle bir tanışma içerisinde olup o flört enerjisini aktif edip o ilişkiye doğru gidecek olduğunuz enerjinin de startını vermiş olabilecek olduğunuz durumlar olabilir. Merkür Retrosu var. Geçmişte yarım kalan bir aşk hikayesinin tekrardan gündeme gelmesi, sizin kapınızı çalması, hadi gel beraber olalım gibi hiç ummadığınız ve sizi şaşırtacak e, durumlar da söz konusu olabilir. Ama burada ne yapayım, hani okey vereyim mi, harekete geçeyim mi, kişiye bu anlamda hani olur değil mi? E, Merkür Retrosu'nun bitmesini bekleyin. Eğer hala Merkür Retrosu bittikten sonra karşı tarafta siz de aynı enerjideyseniz tamam olur. Ama ben her zaman şunu da söylüyorum tabii, yani ex'ten next olmaz. Burada karar size ait ama e, gene de e, siz bilirsiniz. İlişkilerde yaşanabilecek güzel gelişmeler olabilir. Merkür Retrosu olmasaydı evlilik teklif etmek adına, hatta karşınızdakini şaşırtacak şekilde bu teklifi yapmak adına güzel bir gün olurdu. E, ama e, var olan ilişkilerde mesela e, ilişkiye o hareketi sağlamak, enerjiyi e, ilişkide e, nasıl diyeyim e, korlaşmış ateşi alevlendirmek, e, daha e, güzel dengede, uyumda, e, e, çekici enerjiyi e, güçlü hale getirmek adına da kullanabilecek olduğumuz temaların çalıştığını e, gösterecektir. Güzel sürpriz e, gelişmeler olabilir. Sevgilinize, eşinize, sevdiklerinize sürpriz yapmak için çok güzel bir zaman dilimi. Onları gerçekten şaşırtabilir. Kendinizi bir kez daha aşık edebilirsiniz mesela. E, yapacak olduğunuz güzel bir sürprizde karşı tarafı gerçekten bir kez daha kendinize aşık etmek, kendinize hayran bırakmak adına gene bu temayı çok rahat kullanabilecek olduğumuzu e, gösteriyor açıkçası. Farklı olanı ortaya koymak, farklı olanı ortaya koyarken de o ilişkideki enerjiyi, dinamoyu yükseltmek için de gene Venüs-Uranüs arasındaki bu görünümü çok rahat kullanabiliriz ki haftaya zaten bu enerjisini yayıyor olacak aslında baktığımızda. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Kocaman sevgiyle kucaklıyorum sizi. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.